Jüpiter'in horoskopta bulunduğu ev, kişinin kendini şanslı, güçlü ve özgür hissettiği, maddi manevi geliştiği, çeşitli fırsatlarla karşılaştığı ve başkalarından yardım gördüğü alanları gösterir. Jüpiter horoskopta 4. evde ise kişinin hayatındaki gelişiminde ve anlam arayışında kendi ailesi, kökleri, evi ve iç dünyasının çok önemli olduğu vurgulanır. Bu kişiler evlerine ve ailelerine çok düşkündür ve kendilerini onlara adayabilir. Genellikle doğdukları bölgede yaşarlarsa daha başarılı olurlar. Olgunluk yaşları, emeklilik ve yaşlılıkları rahat geçer. Cömert, dışa dönük bir kişilikleri vardır. Kişi çocukluğundan yetiştiriliş tarzındaki ahlaki, geleneksel değerler ve inançlara çok bağlı olabilir. Bu kişilerin kökenlerinde yabancı kültür etkileri de görülebilir. İçsel inançları güçlüdür, duyguları zengindir. Açık kırsal bölgelerde, büyük evlerde yaşamayı severler. Güzel ve geniş bir eve de sahip olabilirler. Aile, emlak, mülkle ilgili konularda şanslıdırlar ve bu alanlardan maddi kazanç sağlayabilirler. Zorlayıcı açılarda biraz açgözlü bir karakter. Kendi ve kendi kökenleriyle aşırı övünen, kibirli, ailesine ve yaşadığı yerlere bağlılığı aşırı abartan bir kişilikte ortaya çıkabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz